Selamun aleyküm.
Aleykümselam başkanım, hoş geldiniz. Sefa geldiniz.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
Genç Partili Başkanı Mete Tafracı, nasılsınız?
Elhamdülillah, siz de sormalı başkanım.
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. İşler güçler nasıl?
Elhamdülillah, idare etmeye devam.
Yolunda her şey.
İşte idareten.
Allah iyilik versin.
Pandemiden dolayı malum işler herkesin de olduğu gibi bizde de tabii ki düşük. Esnafın yanına müşterisi gelmeyince bizlerdeki de işler otomatikman düşüyor zaten. Dolayısıyla.
İnşallah iyi olacak her şey. İnşallah güzel olacak.
İnşallah daha iyi olacağını düşünüyoruz ama ne zaman iyi olur bilinmiyor tabii ki.
Aynen. Evet.
Malum.
Genel Başkanımız haftaya çarşamba bu saatlerle sizlerle hasbihal etmek ister.
İnşallah.
Dertlerinizi dinlemek ister.
İnşallah. İnşallah.
Müsait olursanız uğrayacağız.
İnşallah müsaitiz her zaman. Sağ olun.
Tamam peki.
Teşekkür ederim başkanım.
Hayırlı işler diliyorum.
Sağ olun.
Rica ederim.
Teşekkürler.
Hayırlı işler, hayırlı müşteriler versin.
Sağ olun. Teşekkürler.
Memleketimin güzel insanları. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam ağalar, paşalar.
Hayırlı işler abicim, nasılsınız?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz cümleden teşekkür ederiz.
Genç Parti İl Başkanı Mete Tafracı ve yönetimle beraber buradayız.
Efendim çok memnun olduk. Hoş geldiniz.
Nasılsınız? İşleriniz, güçleriniz nasıl?
Teşekkür ederiz. İşlerimiz iyi Allah'a şükür. Biraz alım gücünde pandemiden dolayı değil, Türk lirasının değer kaybından dolayı alım gücümüz eskiye nispeten %50 oranında düşmüş durumda.
Pandemiden dolayı. Evet. Ekonomi. Haftaya çarşamba günü Genel Başkanımız Sayın Cem UZAN sosyal medya aracılığıyla sizlerle hasbihal etmek isterler.
Eyvallah. Çok mutlu oluruz.
Dertlerinizi dinlemek isterler, konuşmak isterler.
Çok mutlu oluruz. Yani biz iktidarlar bu milleti yönetmek içindir. Kendi içinden çıkan insanlardır. Bunlar kendi içinden çıkanlar kendini milletten üstün görmeye başlarlarsa bu iş kokuşur. Biz istiyoruz ki kim gelirse gelsin, hangi partiden gelirse gelsin bizden olduğunu bilelim. Bizim için çalıştığını bilelim. Mevzu budur. Gerisi teferruattır.
Abicim hayırlı işler diliyorum. Hayırlı işleriniz olsun.
Hayırlı günler. Allah kolay yapsın.
Hayırlı günler. Sağ olun, teşekkür ederim. Selamun aleyküm.
Selam, hoş geldiniz.
Hayırlı işler.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Aleykümselam.
Sizler de iyisiniz.
Erkan Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz Mete Bey.
Teşekkür ederim. Genç Parti İl Başkanı Mete Tafracı ve Yönetim Kurulu'yla beraber esnaf ziyaretleri yapıyoruz.
Dedim, hoş geldin. Evet.
Nasılsınız? Keyifler nasıl? İyi mi?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bizler de iyiyiz. İşlerinizden memnun musunuz? Nasıl?
Ya şükür bir pandemi dönemi var şu an belli. Ülkenin durumu da belli. Bir sıkıntılar var. Ama inşallah şu hastalıkla mücadele ediyor. Şu an esnafın bütün sıkıntısı bu.
Evet.
Bu süreçte nasıl olur, nasıl geçer beklemedeyiz işte. Bu kışı bekliyoruz. Nasıl geçecek, nasıl olacak?
İnşallah güzel olacak her şey ya.
Aynen zor dönemler ama.
İnşallah. Allah'ım kurtarsın.
Yani bu süreç zor bir dönem.
Evet. Haftaya çarşamba günü Kurucu Genel Başkanımız Sayın Cem UZAN sizlerle sohbet etmek isterler. Dertlerinizi dinlemek, hasbihal etmek isterler. Müsaitseniz uğrayacağız, geleceğiz.
Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de dilimiz döndüğünce bizler de bir şey söylemek isteriz tabii ki de.
İnşallah. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Hayırlı işler diliyorum.
Teyzeciğim iyi misiniz?
İyi güzel elhamdülillah. İşte pazarda uğraşıyoruz. Bir şeyler satmaya çalışıyoruz. <laughs> Siz de iyisiniz.
Biz de iyiyiz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Oğlum iyi.
Nasıl satışlar falan nasıl gidiyor?
Vallahi daha siftahımız yok.
Siftahınız yok değil mi? Neden? Neden olmuyor sizce?
Kış günü, kış gününden midir nedir bilmiyorum ki işte.
Kış. Pandemi etkiledi mi sizi teyzeciğim?
Buyurun.
Pandemi etkiledi mi bu salgın?
Etkilemez mi?
Etkiledi.
Ha, evet etkili tabii etkili.
Etkiledi efendim. Çok etkiledi hem de. Çok çok.
Ha.
Bunlar hep el ürünü değil mi? Hep el.
Evet şunu ha onu.
Evet, onlar şey özel özel yapıyorsunuz.
Bu kadar değildi.
Hı hı.
Bu az çok durdu bu hastalıktan dolayı.
Ya, o.
Dıştan da gelen olmayınca evet biz burada birbirimizden kaldık.
Turistler de gelemiyor değil mi?
Burada bunları biliyorlar. Dıştan gelen olmayınca kaldı.
Evet, bunlar hep Kastamonu usulü el dokumaları.
Ha, evet bunlar ha taş baskısı. Kengerleri düğüm kendim düğülüyorum üzerine.
Evet, kendiniz yapıyorsunuz.
Bunları yine hanımla basıyorlar. Böyle kengerlerini şöyle yapıyoruz işte. Yemenlerin kengerlerini yapıyoruz. Öyle işte.
Allah hayırlı müşteriler versin teyzem inşallah.
Sağ olun, sağ olun,
Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ olun efendim.
sağ olun.
Allah razı olsun.
Haftaya çarşamba günü de halkla buluşturacağız internet, sosyal medya aracılığıyla. Burada olursanız eğer bu saatlerde sizle de görüştürmek isterim. Bir merhaba der misiniz?
İnşallah, inşallah. Bekleriz. Tabii ki, tabii ki.
Tamam.
Tabii ki.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Hayırlı işleriniz olsun. Hayırlı işler. İyi günler. İl Başkanı Mete Tafracı ve yönetimim. Esnafları geziyoruz.
Hayırlı olsun, hayırlı uğurlu olsun.
Genel Başkanımız haftaya çarşamba günü internet aracılığıyla esnaflarla buluşacak.
Sen hadi.
Hem hal hatır soruyoruz hem de sizlerle bir merhaba ettiriz belki geçerken.
Sağ ol Tamer'cim, Allah razı olsun. Allah razı olsun, teşekkür ederiz.
Allah. İşleriniz nasıl abicim, iyisiniz?
Şükrediyoruz her günümüze. Ne yapalım işte, herkes ne kadar iyiyse biz de bu kadar iyiyiz. Ne yapalım?
Allah iyilik versin abi, inşallah düzelecek, geçecek.
İyi inşallah.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler.
Abilerim güzel, hoş geldiniz.
Abicim saatiniz hoş bulduk.
Hoş geldiniz, buyurun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim abi, sizi gördüm daha iyi oldum.
Geldiniz.
Hoş geldiniz.
Genç Parti İl Başkanı Mete Tafracı ve Yönetim Kurulum.
Hoş geldiniz.
Bir hasbihal edelim dedik, sohbet edelim dedik. Nasılsınız, iyisiniz değil mi?
Elhamdülillah. Yüz bin kere şükürler olsun. Sizler de iyisiniz inşallah.
Çok sağ olun hocam. İşleriniz nasıl?
Şükürler olsun diyelim. Allah bundan aşağı etmesin Rabbim.
Bunun aşağı etmesin değil mi abi? Haftaya çarşamba günü Genç Parti Kurucu Genel Başkanımız Cem UZAN sosyal medya aracılığıyla sizlerle konuşmak ister, hasbihal etmek ister.
Evet.
Müsaitseniz uğrayacağız, sizlerle görüştüreceğiz.
İnşallah.
Tabii tabii inşallah, her zaman.
Bekleriz. Bekleriz.
Türkiye'nin değişime şart artık, yeter artık. İmparatorluğu bir son verelim artık. Berat Albayrak gitti, sonunda hep gidecek Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Millet biraz daha hala asılabildi Türk milleti, balık hafızalıyız.
İnşallah, inşallah.
Kur'an çarpsın bak. Bir değişim olsun artık, yeter artık. Esnaf kanı alıyor ya, Kur'an çarpsın.
İnşallah.
Biz berberle küçük esnaf bittik Mart
Biz de istiyoruz.
Evet, maalesef öyle.
ayından beri.
Selamun aleyküm. Kolay gelsin. Mehmet Bey, nasılsınız?
Hoş geldiniz. Sağ olun. Hoş geldin.
Genç Partili Başkanı Mete Tafracı zaten tanışıyoruz. Kastamonu küçük yer, herkes herkesi tanıyor.
Tanışıyoruz, evet.
Bülent'ciğim işler nasıl?
Hayırlı olsun. Abi işte durgun ya.
Durgun değil mi?
Yani bugün çarşamba.
Böyle tarihi buranın pazarı ve tarihi trit yapan tek yer diyebiliriz Kastamonu'da.
Çarşamba böyle mi oluyor ya? Evet. Evet. Hoş geldiniz.
İl Başkanlığındaki arkadaşlarım, teşkilatımız.
Yolumuz açık olsun başkanım.
Allah razı olsun. Haftaya çarşamba günü Genel Başkanımız sizlerle hasbihal etmek, sohbet etmek isterler.
İnşallah.
Müsaitseniz sizlere de uğrayacağız.
Tamam. Bekleriz.
Dertleriniz, Sıkıntılarınızı dinleyecekler.
Tamam. Biz de sıkıntılarımızı söyleriz.
Tabii ki, tabii ki.
Oldu.
Hayırlı işler diliyorum.
Sağ olun.
Ben görüşmek üzere.
Ayağınıza sağlık.
Hayırlı işler, iyi günler diliyorum. Merhaba. Kastamonu'nun simge mekanı Nasrullah Meydanı, Nasrullah Camii'nin önündeyiz. Kurucu Genel Başkanımız Sayın Cem Uzan'ın Kastamonu halkına hitap ettiği noktadayız. İnşallah 18 Kasım Çarşamba günü Genç Parti Kastamonu İl Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu Sayın Kurucu Genel Başkanımız Cem Uzan Bey'le halkımızı buluşturacağız. Halkımızla sohbet edecekler. Halkımızla hasbihal edip dertlerini dinleyecekler. Hepinize teşekkür ediyoruz.